Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, Lancelot ve WANWAN kankamla girdim. Bakalım neler yapacağız. Yine her zaman olduğu gibi elim soğuk. Karşıda da Lapu var. Lapu e, oynuyor gibi. Tanıdık geldi ama bilmiyorum. Bakalım neler yapacağız. Ben bizim Wanwan'ı merak ediyorum videoda. Karşısında Kerry var. İki Lancelot.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Siliyon kardeşim, söyledim ya. Söyledim ama.
ほら、頑張れ頑張れ。
Ya söyledim abi, söyledim ya. Sal diye. Ya ayıp ediyorum bak kardeşim. Al işte gel bunun şimdi. Neyse kardeşim uğraş. Ya şu sesi bir ayarlayamadım ya.
First blood.
Lance oradan girer, girersen bunu keseriz. Lance.
You have slain an enemy. Let's be friends.
Temiz oldu bu açıdan. Çıkalım buradan. Şunu alayım bir. Kanka almayın ya. Ya abi minyonumdan ne istiyorsun ya? Öldüm anasını satayım.
Launch attack.
Ne hata kardeşim.
Al işte. Ya kankam benim minyonumu aldın ya. Moralim bozuldu ya. Zaten midden şey yapamadık. Geçemedik.
An enemy has been slain. Ally has been An enemy has been slain.
Bu ne yapıyor lan? Tut şunu tut.
You have slain an enemy.
Ha? Güzel.
An enemy has been slain.
Onu alayım ya, ben onu çok seviyorum. Aferin Franco, aferin sana. Sana oğlum minyon yok çocuk, sana yok. Sana yağmurlu havada su yok.
Ally has been slain. An ally has slain the turtle. Request backup. An enemy has been slain.
Ya fisken boşa gitti ya. Lan çocuk.
Ult is not ready.
Ekmek yok abi burada, ekmek yok. Kankam ne yapıyor orada? Red'i çalma, red peşinde. Biz de şurayı ittirelim ya. Şurayı açalım.
An enemy has been slain. Double kill.
Arkadaşlar Aldous oynarken şöyle bir şey yapıyorum ben.
Triple kill.
Ee, o ne?
An enemy has been slain.
Manyak manyak gitti lan adamı.
Okay.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir taktik vereceğim size. Aldous oynayanlar için diyorum.
An ally has been slain.
Aldos'ta e, çok öndeyseniz abi, çok öndeyseniz hasara devam edin.
Ally has been slain.
Hani oyunda öndeyseniz oyun başı olur, ortalar olur. Önde gidiyorsun diyelim.
Request backup.
Abi şeye devam edin, hasara devam edin. Ama gerideyseniz ikinci item kesinlikle şey çıkın.
You have slain an enemy.
Öldük. Ama güzel oynadığımı düşünüyorum. Hatta vuramam falan dedim ama. Geriye düştüğünüzde de gerçekten şey oynayın.
Triple kill.
Abi o çocuk çalıyor ya. Hayatı çalmak o çocuğun. Bizim ekibine bütün arkadaşlar hep bütün killerini çaldı. Benimkini de çaldı.
Eğer e, geriye düştüyseniz e, ikinci item bence hemen savunmaya dönün.
Our turret is under attack.
Ben kendi tercihim öyle. İster çok az düş, ister çok düş. Yani savunmaya dönün yani. İkinci itemden hemen. Abi full savunma yapanlar yok abi. Ben uğraşamam. Rahat ol.
Unstoppable!
Ya Lapu kardeşim kanka sen. Angela'yla bile çöpsün oğlum, o nasıl bir oyun?
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Double kill.
Devam et, devam et be, devam et be. Ulan sen, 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 sen. Şunları yazalım video olduğunu.
An ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Şimdi küfür edecekler.
An enemy has been slain. Unstoppable! You destroyed a double kill.
Bu sesi de kapatalım ya. Bu sesi kapatalım ya. Kafamızı kafamızı yormasın ya. Vallahi kafamızı yoruyor ya. Şimdi ben burada böyle konuşurken oraya e, az ses gittiğini düşünüyorum, bir bakmışım. Oo, çok ses. Video yazmıydı Angela Franco takımı ezdi. Zaten öyle yazacağım. Allah'ım sanki hiç yani ezmediğim bir şeyler ya. Şunu alıp geleceğim, şunu alıp geleceğim. Kerin, Keri'ye bakalım.
Godlike!
Keri'de misilleme var, onda o var, bunda bu var.
Monster kill!
Hop. Misilleme bastı kardeşim benim.
An ally has been slain. Mega kill!
Hadi Allah'a emanet.
Double kill! Triple kill!
Aa, odam bende kaldı, hiç haberim yok.
Wiped out.
Öylesine oynuyorum şu an.
Executed.
Video kısa sürsün ya. Uzun videoyu ne yapacağım? İnternetten gidiyor. <laughs>
Your team destroyed a turret.
Lance geliyor ya, bunu biz veririz sanki. Van Van geliyor. Adam geliyor. Aa, abi be.
Legendary!
Ulan bu oynak karakter Lancelot'tan nefret ediyorum ya.
Double kill!
Evet, Wanwan'ı izliyoruz şu an, bakalım.
Our turret has been destroyed.
Kankam neler yapacak? Evet, az kaldı. Güzel, güzel.
An enemy has been slain.
Güzel oynadı.
Our turret is under attack. An ally has been slain.
Bak. Allah seni. Böyle insana söveceksin ama. Neyse, sövmeyeyim ya.
You have slain an enemy. Double kill.
O alev atışını o mu attı? Bak onu da çalıyordu bak.
Legendary.
Onu da çalıyordu, onu da. Gel de bunu çal. Çalan çalana. Gel abi. Gel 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 gel. Gel abi, bitirelim bitirelim bitirelim.
An ally has been slain.
Bak buraya da yardım etmiyor bak. Hem kill çalıyor.
An ally has slain Lord.
ほら、頑張れ頑張れ。
O ses ne lan öyle? Hadi abi gidelim bitirelim şu maçı. Hadi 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 hadi.
Legendary.
Herkes oynuyor ya.
An enemy has been slain.
Ben ne yaptım lan orada? Elim ayağıma dolandı.
An ally has been slain. Request backup.
Hemen basımızı atalım.
Your team destroyed a turret.
Geliyorum arkadaşlar, geliyorum. Kim var? Geriye oynayalım.
An ally has been slain.
WANWAN yap onu. WANWAN gel.
Killing spree.
Lance'ye yaptım, güzel oldu bak. Lance zaten ya bir rakibin ormancısı ya A D'cisi. İkisine sinirim abi.
An enemy has been slain.
Evet açtı açtı uçağı açtı uçak Türk Hava Yolları.
Double kill. Triple kill.
Türk Hava Yolları oynuyor ya. Tipe bak. Bu karakter de çok şey ya, tatlı.
Your team destroyed a turret.
Bak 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 hareketlere bak.
Çok güzel dans ediyor ha.
Launch attack!
Abi ya Julian ya WANWAN ya da Nana da komik de onlar daha komik bence.
Understood.
Lay, şey Layla da komik.
Mega kill!
Tamam biz bitiririz. Van Van bitirir abi artık.
Legendary! Ally has been slain.
Şu sesi de biraz kapatayım. Biraz sohbet edelim ya. Sohbet muhabbet edelim abi. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ben o kadar önem vermiyorum yani. Benim oyunculuğum ortada abi. İnsanlar izlesin diye yapıyorum. İster izlersiniz, izlemezsiniz. Canınız sağ olsun abi.
Double kill!
Siz nasıl isterseniz abi. İster izleyin, ister izlemeyin. Beğeniyorsanız yaparsınız abi. Uç abi, uç uç uç. Ölür herhalde ya. Aha, öldü. Ya insanlar bu doğa basmayı ne zannediyor ya? Adamın biri demiş ki sen şeysin, e, doğa alsam çöpsün. Millet kafayı buna takmış ya. Doğa alsam sende ne var? Doğa alsam öylesin. Hayatım doğa... Hayatım doğa alan A D C'leri kesmekle geçti ya. Bak sesi kapattık şimdi de şöyle oldu.
この俺に逆らうとはな。
Hadi bitirek ya vallahi bitirek.
逃げ場はないぞ。
Oğlum inşallah ultisi yoktur lan.
この拳には星 々の力が宿っている。
O neydi lan? Bak varmış. Maçı erken bitirelim deyince ne oldu bakar mısınız ya? Çok güzel yani, erken bitirdik yani, çok güzel. Dakika on dört ya.
Bitirelim ya. Harbi bitirelim ya. Netim az ya. Netim netim. <laughs> YouTube. Gigabyte'ım bitti. Gigabyte'ım bitti ya. Bir elde rank gireyim de yatayım hadi abi. Hadi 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 bitirelim şu maçı hadi. Sinirleniyorum ama ya. Harbi sinirleniyorum ha. Ya ben çalayım bunu da. Tek atacağım ona. Gel bakayım. Hadi bitiriyoruz. Hadi bakalım. Elinize kolunuza sağlık. Allah'a emanet olun. Bitir. Güzel maçtı. Kankilerimle girdiğim için arkadaşların da eline koluna sağlık. Çok iyi oynadılar. Görüşmek üzere. Şunu kapatmam lazım.